Merhabalar. Şu anda Lara'da Aska Otel'deyiz. Harika bir prezentasyon, sunum gerçekleştirdik. Bu arada şu anda sağlıkçılara, doktorlara, ebelere, hemşirelere One More bantları ile ilgili Sayın Operatör Doktor Sibel Orçan harika bir sunum gerçekleştirdi. Çok uzun bir videosu var. Ama ben kısaca sizler için biraz daha özet olarak kendisine sormak istiyorum. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım.
Hı hı.
Bantlarla mucizevi bir şekilde Elena sayesinde tanıştım. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Evet, aynı ben de yani.
Bantlar yara yeri iyileşmesi yapıyor arkadaşlar. Bunu hızlandırıyor. Her tür hastalığın nedeni yaradır. O organa giden damarda yara olduğu zaman organa besin, vitamin, mineral gidemez. Biz bu bantlar sayesinde direkt hasarlı olan dokuya bandı yapıştırdığımız için o bölgedeki kılcal damarlar bu vitamin, minerali alıyor ve hızlıca emiliyor. Ağızdan aldığınız zaman zaten yol kapalı, zaten damarda problem var. Nasıl hedef dokuya o vitamin, mineral ulaşacak? O yüzden bu bantlar mucizevi iyileşmeler yaratıyor. Çok hızlı, kolay, kısa sürede hem beden sağlığında hem zihin sağlığında kolaylıkla iyileşiyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim. Benim kendi bant deneyimim var. Zaten kendi ürün deneyimim var. Onun dışında birçok insana kendim tavsiye ederek birçok deneyim var ama öyle güzel özetlediniz ki inanın yani diyecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Peki siz nasıl, sizin deneyimleriniz nasıl? Muhakkak birçok danışanlarınıza tavsiye ediyorsunuzdur. Kısaca bahsedebilir misiniz?
Ben hem doğum hastalarında hem ameliyat hastalarında ya da yaşam enerjisi çalıştığımız hastalarda kullanıyorum. Geri dönüşümler tabii ki de çok güzel. Ama trik nokta şu, bu bantların bir de akıl ötesi bir enerjisi var, inanmak. Her şeyde olduğu gibi bu banta bu enerjiyi, bu anlamı yüklememiz lazım. Çok hızlı yara yeri iyileşmesi yapıyor. Aynı zamanda bir de enerji veriyor. Siz de ilk konuştuk ya, değil mi? Çok enerjik hissetmiştik ilk bant bize takıldığında ama arkadaşlar bunu ne kadar anlatsak da lütfen bunun tadına bakın.
Evet.
Kendi bedeninizde deneyimledikten sonra bunun nasıl mucizevi bir enerji olduğunu zaten kendiniz göreceksiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha sonraki sunumlarda da sizler için, aynen sizler için daha güzel videolarda çekeriz inşallah.
Evet, bu güzel başladık. <laughs> Güzel başladık. Bizi izlemeye devam edin.
Aynen. <laughs>
<laughs>